Şimdi konuşmalarını yapmak üzere bugün aramızda olmalarından gerçekten büyük mutluluk ve gurur duyduğumuz isimlerden Ar-Ge Teşvikleri Genel Müdürümüz Sayın Muhammed Bilal Macit'i davet ediyoruz. Çok kıymetli alkışlarınızla efendim. Sayın Macit, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese merhabalar. Günaydın, hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilal Macit, Sanayi Bakanlığı Ar-Ge Teşvikleri Genel Müdürüyüm. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen başta Teknokent Genel Müdürümüze, üniversitemize ve bütün çalışma arkadaşlarına hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ve tabii ki sizlere teşekkürler. Bu programları anlamlandıran siz değerli katılımcılar, sizlerin burada olması. Dolayısıyla hepinizin ayağına sağlık, hoş geldiniz. Ee, bugün salonda binden fazla katılımcı var, evet. Antalya için önemli, Antalya bizim için de önemli. Bugün Türkiye'de doksandan fazla teknokentimiz var. Antalya bu teknokentler arasında ilk ondaki bir teknokentimiz. İbrahim Bey ile beraber yanlış hatırlamıyorsam son endekste sekizinci sırada olan bir teknokentti. Ben bu gayretlerle, bu çabalarla bu sene yayınlayacağımız endekste daha önde olacağına inanıyorum. Bu gayretlerle beraber biz de bakanlık olarak şunu açıkça ifade edebiliriz ki, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da Antalya Teknokent'in yapacağı her türlü yatırımda seve seve bakanlık olarak elimizden gelen desteği de kendilerine sunacağımızı da buradan ifade etmek isterim. Gelmeden programa baktığımda çok değerli katılımcıları gördüm. Pek çoğu da arkadaşımız. Onlarla da bu arada buluşma fırsatı oldu bizim için. Tekrar teşekkür ediyorum ve hepsinin hikayesi çok kıymetli. Bir kısmına bizzat şahit oldum. Bir kısmını kuruluşundan itibaren takip ettim. Dolayısıyla çok değerli katılımcılar var. Hiçbirini kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bugün evet binden fazla katılımcı var burada ama Türkiye'de Ar-Ge ve inovasyon ekosisteminden bahsettiğimizde aslında çok büyük bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yapıyı dört ayaklı bir masaya benzetirsek masanın bir ayağında üniversitelerimiz var. Bugün Türkiye'de iki yüzden fazla üniversite var ve Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış durumda. Üniversiteler sanayi için olmazsa olmaz, Ar-Ge için olmazsa olmaz kurumlarımız bizim ve insan kaynağı için de öyle. Her ne kadar bugün artık değişen teknolojiyle beraber yeni meslek grupları ortaya çıkıyor. Yazılımcı, tasarımcı gibi tanımlar, yeni iş grupları artık bizim zihnimizdeki o dört yıllık lisans, iki yıllık yüksek lisans gibi kalıplara sığmıyor. Ama yine de üniversitelerimiz olmazsa olmazlarımız.
Masanın bir diğer ayağında kamu kurumları var. Yani kamunun verdiği destekler var. Sadece Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, TÜBİTAK, KOSGEB, Kalkınma Ajansları, Genel Müdürlüğümüz vasıtasıyla her yıl milyarlarca lirayı sektöre, siz değerli girişimcilerimize, siz değerli öğrencilere, girişimcilere, üniversitelere sunuyor. Ve dolayısıyla kamunun destekleri bugün dört bir, ülkenin dört bir tarafında bir meyve veriyor, yeşeriyor. Ee, en önemli kalemlerimizden birisi Ar-Ge merkezlerimiz, tasarım merkezlerimiz ve teknoparklarımız. Bugün Türkiye'de doksan beş tane teknopark altmışa yakın şehrimize yayılmış durumda. bin altı yüz Ar-Ge ve tasarım merkezimiz ise yine Türkiye'nin dört bir tarafına yayılmış durumda. Bu masanın bir diğer ayağı girişimciler, şirketler, startuplar. Ee, çok önemli başarı hikayelerimiz var burada. Kamunun verdiği desteklerin bu şirketlerle buluşması önemli. Şunu açıkça ifade edebilirim ki bugün Türkiye'de gurur duyduğumuz yerli ve milli uçak projelerimizden İHA'lara, SİHA'lara, gemilerimize, oyunlarımıza, yazılımlarımıza kadar neredeyse tamamında kamunun destekleri var. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Biliyorsunuz iki bin on sekiz yılına kadar Türkiye'de hiç yoktu. Bugün Türkiye'de altı tane unicornumuz var. Yani değerlemesi milyar doların üzerine çıkmış altı firmamız var. Ve bunlardan yanılmıyorsam biri hariç tamamında bakanlığımızın verdiği Teknokent ya da Ar-Ge Tasarım Merkezi destekleri var. Dolayısıyla aslında verdiğimiz destekler doğru yerlere gidiyor ve sektörün ihtiyacıyla da buluşuyor diyebiliriz. Masanın bir diğer ayağındaysa yatırım, sermaye var. Yani bu ekosistemi ayakta tutması gereken en önemli enstrümanlardan bir tanesi yatırım, fonlar, melek ağları, yani sermaye, likiditenin olması gerekiyor. Türkiye'de evet fonlar var ancak bakanlık olarak son dönemde bir kanun düzenlemesi yaptık ve dedik ki firmalarımız devletten çok büyük destekler alıyorlar, evet. Aldığınız bu destekler belli bir rakamın üzerindeyse bunun yüzde ikilik bir kısmını Türkiye'deki teknoloji firmalarına, girişimcilere, startuplara yatırım yapmak üzere ya fonlara koyacaksınız ya da teknoparklardaki kuluçka merkezlerindeki girişimcilere aktaracaksınız dedik. Bu rakam da yılda arkadaşlar yaklaşık altı yüz milyon liralık bir sermaye oluşturuyor. Yani sektör kendi içerisinde artık siz değerli girişimcilere yatırım yapmak üzere her yıl altı yüz milyon liralık bir fon oluşturmuş durumda. Bütün bu ekosistem çalışıyor mu, bizi dünyada nereye getiriyor diye baktığımızda da hikaye oldukça iyi arkadaşlar. Yani Türkiye'nin Ar-Ge ve inovasyon hikayesi oldukça başarılı.
Bir endeks var her yıl dünyada yayınlanan, Küresel Yenilik Endeksi diye. iki bin on sekiz yılında yanlış hatırlamıyorsam bu endekste Türkiye maalesef ellinci sıradaydı. Daha sonra bu endeksi önümüze aldık. Bütün kamu kurumlarıyla beraber çalıştık. Firmalarımıza belli ödevler verdik ve Türkiye iki yıl önce on basamak birden yükseldi ve dünyada kırkıncı sıraya geldi. Geçtiğimiz haftalarda bu endeks geçen seneyi dahil edecek şekilde yeniden açıklandı ve Türkiye burada otuz altıncı sıraya geldi. Bugünkü en yüksek rakamlarına geldi. Dolayısıyla aslında her geçen gün hikayemiz bir önceki günden çok daha iyiye gidiyor. Ama bunu oluşturan tabii ki siz değerli üniversitelerimiz, girişimcilerimiz, firmalarımız ve siz değerli katılımcılar, teknokentlerimiz. Biz de bakanlık olarak burada bütün bu süreçleri hızlandıran, ivmelendiren bir rol üstlenmek istiyoruz. Ben bu zirvenin de bu kapsamda bu Ar-Ge inovasyon ekosistemimize büyük katkılar sunacağına inanıyorum. Siz değerli genç arkadaşlarıma da şunu söyleyebilirim. Şehrinizdeki teknokentlerinizi mutlaka takip edin. Oradaki firmaları mutlaka sıkıştırın. Firmalar bize insan kaynağı bulamıyoruz diye geliyorlar. Sizlerse buradasınız. Lütfen firmaları takip edin. Ve bir düzenleme daha yaptık. Artık uzaktan çalışma çok trend oldu biliyorsunuz. Biz bakanlık olarak vereceğimiz desteklerde şunu söyledik. Çalışanlarınızın yüzde yetmiş beşini evinden uzaktan çalıştırabilirsiniz dedik. Yani dolayısıyla sizlerin bu iş olanakları için İstanbul, Ankara gibi şehirlere gitme zorunluluğunuz diye bir şey de yok arkadaşlar. Uzaktan pekala bulunduğunuz şehirlerden de bu ekosisteme artık katkı sunabilirsiniz. Ben bir kere daha bu zirvede emeği geçen herkese, siz değerli katılımcılara teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ar-Ge Teşvikleri Genel Müdürümüz Sayın Muhammed Bilal Macit'e kıymetli konuşmaları için gönülden teşekkürü bir borç biliriz efendim.